Petrol bin dokuz yüzlü yıllardan sonra enerji ve ham madde olarak kullanılan stratejik bir kaynak haline gelmiştir. Gelişmiş ülkelerin enerji ihtiyaçlarının her geçen gün artması bu ülkelerin ilgisini petrol bakımından zengin olan bölgelere doğru çevirmiştir. Bu da bazı bölgelerin konumunun öneminin artması anlamına gelmektedir. Buna göre haritadaki numaralanmış yerlerden hangisinin öneminin arttığı söylenir? Yani dünyanın önemli petrol üretim bölgesi bizden isteniyor. İşte bu yüzden ülkelerin de ilgisi oraya yönelecek ve o yerin stratejik önemi artacak. Arkadaşlar haritadaki işaret olan yerlere tek tek baktığımızda bakınız şurası Güney Amerika'da Brezilya. Burada bir petrol üretimi söz konusu değil. Hatta burada Amazon yağmur ormanları var ve seyrek nüfuslu bir yer. Bir numaralı yer Meksika, yine önemli bir petrol üretim alanı değil. Ya da üç numaralı yer arkadaşlar daha çok Mozambik Cumhuriyeti ve Tanzanya ülkelerinin olduğu yer ki burada da petrol üretimi söz konusu değil. Ve şu Kore Yarımadası'nın yukarısı, kuzeyi, Çin ve Rus toprakları var ki bu bölgede de yine petrol üretimi yok. Arkadaşlar petrol denildiğinde akla ilk gelen yerlerden bakınız Arap Yarımadası, Suudi Arabistan, şu kısım Basra Körfezi, burada Kuveyt, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri gibi petrol zengin ülkeler var. Yine bu taralı alanda Irak ülkesinin ve İran'ın bir kısmı işaretli ki Orta Doğu dediğimiz bu bölge dünyanın en önemli petrol üretim alanı ve tam da metinde açıklandığı gibi bütün ülkelerin gözü burada arkadaşlar. Bu yüzden burada işte sürekli sıcak çatışmalar da yaşanıyor diyebiliriz. Yani dört numaralı alan doğru yanıtımızı oluşturuyor. Dünyanın önemli petrol üretim ve rezerv alanı. Cevabımız D seçeneği.